Ördek sesini duydun mu Zehra? Bak bak yapıyor.
Anne.
Aa bak burada mı ördek?
Aa, orada yüzüyorlar.
Yani neredeymiş ördekler?
Siyah beyazlar.
Sesi geliyor, kendi yok.
Bak orada yazar mı?
Ha gördük, evet. Gördün mü Zehra?
Yüzüyor ama orada da ya burada da.
Bunlar ama siyah beyaz, o beyaz. Bak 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 diyorlar.
Tatlı değil mi?
Çok tatlılar, sana benziyorlar.
Bu şuradaki yer çok tatlı değil mi?
Bunlar besili kocaman.
Onlar küçük.
Onlar küçük.
Bu kadar hem de benim kadar. Bunlar tüylü değil mi?
Aha.
Aa, niye tüyleri burada?
Ne yapıyor? Aa, bunun boynuzu da var baksana Belinay.
Ne? Baba bak bunlar bunu yiyor.
Bunun boynuzu da var. Bunun var. Zehra çok tatlılar sanırım bunlar.
Evet ama kestim.
Kuyruğunu nasıl sallıyor Zehra? Taklit et bakayım nasıl sallıyor kuyruğunu.
Ha, burası göl mü?
Burası küçük bir göl. Evet.
Onlar sevilir mi?
Bence sevilmez bunlar, gagalar adamı.
Aa, kaçın.
Bunlar adamı gagalar. Hadi bakalım başka ne varmış burada.
Kaçın.
Kaçın. <laughs>
Kaçın.
Zehra balıkları gördün mü?
Doğru, çıkayım buraya.
Bunlar alabalık. Çıkabilirsin.
Aa, çıkamam.
Zehra. Şunlara baksana. Bunları boy boy ayırmışlar galiba.
Bunlar çok küçük değil mi?
Bak en büyük boyları burada.
Bunlar küçük değil mi bunlar?
Onlar mı? Bunlar daha küçük.
Daha buradakiler daha çok.
Zaten en büyük boy olan bunlar.
Bu buradaki ya. Bunlardan çok korkuyorum.
Ne var acaba orada?
Ev galiba.
Yeni atları gördün mü kızım? Kocaman. Şey var mı? Yavru tay var mı?
Bilmem.
Şu küçüğü tay galiba. Bak o annesi olabilir. Sürekli onun yanında duruyor. Gördün mü? Bak. Gördün mü? Bak.
Büyük ot ver.
Ben ağzına ağza çok yaklaşmayın.
Evet, çok
Kötü kokar. Gördün mü?
Ha, onun bacakları.
Onun
Çok ilginç.
ayağı nasıl vuruyor? Belinay görüyor. Bak işte şu küçük Belinay. Tay bu. Gördün mü?
Ama Beray dikkat et.
Büyüğüne verme sakın.
Niye? Neden?
Küçüğüne ver. Ay ne bileyim ben.
Vermek istiyor musun kızım? Uzatabilirsin.
Beray bak elini ısırır.
Kopar uzat.
Ağlama be.
Bak bak nasıl yiyor Belinay.
Ay niye aldınız çocuğun elinden?
Gördün mü? Hepsi bu tarafa geliyor Belinay. Sıraya girdiler.
Beray yere bırak. Ha bak şurada da şeyler var. Kaz mı baba onlar? Arısının adı ne?
Zehra gördün bak burada da kazlar var.
Ne? Bak şurada bir kazlar var.
Bak. Bunlara da fazla yaklaşmamak gerekiyor Belinay. Bunlar gel gel <laughs> Belinay gel üzerine geliyor. Gel. Yaklaşma diyor.
Bu ne?
Bunlara fazla yaklaşınca gagalıyor bunlar. O bağırma tehdit etti. Bak biraz daha yaklaşırsan gelirim dedi.
Bence parkta oynayalım.
Önce park mı yemek mi?
Park.
Ama buranın parkı biraz küçüğe benziyor.
Olsun.
Bak köpekler de yemeğini yiyor.
Bak burada mı yemek yeniyor?
Köpek de yemeğini yiyor. Tavuk da köpeğin yemeğini paylaşıyormuş. Yine yeşillikleri güzel değil mi? Orman gibi yapmışlar aynı, baksana. Küçük bir minik bir orman olmuş burası böyle.
Ama ileride ne var? Bakıp geleyim mi?
Oradan ileriye mi? Hadi gel bakalım ne varmış. Ne var kızım orada? Kızım kaybolma. Belinay dikkat et yavrum, aslan falan vardır orada. Yok mu? Şuradaki ne, kaplan mı? Fil mi var orada?
Buraya geldik baba.
Aha, geldiğimiz yere geri geldik Belinay.
Bu ne ya? Beyaz beyaz.
Onlar sinek.
Beyaz sinek.
Bak aynı yere geldik. Döndük dolaştık yine kazların olduğu, şu ördeklerin olduğu yere geldik. Hadi gel geri dönelim. Ama güzel yapmışlar burayı. Belinay. Şu ağacın çiçeklerine baksana. Rengi çok güzel, böyle mor. Gördün mü?
Çok güzel çiçekleri var ağacın. Sana mı benziyor kızıma bakayım?
Ay böcek.
<laughs> Çiçeklerde böcekler olur yavrum. Gel şuradan göle bakalım. Ama düşme aşağı. Ne o? Kızım yaprak. İçinden karınca çıkacak şimdi.
Ay.
<laughs>